Ben misal kadın olsam Mesut'la evlenirim yani. Mesut tam evlenilecek adam.
Sağ ol kanka.
Rica ederim kanki.
Benle? E tabii benim babamdan kalma büfe size yetmedi hanımefendi.
Lan senin babandan kalma büfe benim makyaj parama yetmez.
Ben kadın olsam kesinlikle Bahadır'la evlenirim.
Kankacığım çok teşekkür ederim ama Bilal kadın olsa niye benimle evlenmiyor? Ben ona takıldım yani.
İstemiyorum oğlum.
Yeter ya!
Tamam abi bak boş boş uzattık, adam kızdı.
Hayır oğlum, ona kızmadım. Benimle niye evlenilmiyor ya?
Ben altın kolye için mi fikrimi değiştirdim?
Ne için değiştirdin fikrini peki?
Senin dikkatini çekebilmek için. Seni kıskandırabilmek için be.
Ne gelinliği beğenirsin, ne düğün salonu beğenirsin.
Ucuza kaçmazsan beğenirim.
Ne oldu?
Bilal niye ağlıyor?
Biz boşandık.